Hani diyorsun ya adını bilsem söyleyeceğim diye. Ben sana söyleyeyim abi onun adını. Onun adına aşk deniyor. İkiniz de o kadar çok korkuyorsunuz ki adını bile ağzınıza alamıyorsunuz.
Ben onu tehlikeye atamam. Ona bir şey olursa dayanamam ki. Ben seviyorum onu. Ne işin var senin burada?
Meryem yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.